Şöyle kısalım. Çünkü yayına başladım. Bugün sizlere YouTube'dan gelen bir hediyem var. Bunu göstereceğim. Çok güzel. İçinde ne var size de göstereyim. Bunu şöyle kenara koyalım öncelikle. YouTube hediyemi hepinize göstereyim. Mutluluğumu sizlerle paylaşayım. Şöyle görüntümü ayarlıyorum. Bugün sizlere havluları göstermek istiyorum. Analı kızlı havluları özellikle merak ediyordunuz. Şimdi analı kızlı havlular böyle bir büyük havlu, aynı desende, aynı işçilikte bir de küçük havludan oluşmaktadır. Bu şekilde ben hem havlularımı düzenlemek istiyorum hem de sizlere bu şekilde çeşitlerini, renklerini göstereyim. Bakın hem büyük havlu hem küçük havlu, ikisi de aynı renk, aynı desende. Şu şekilde ayarlayayım. Sonunda da YouTube'dan gelen paketimi açayım. Hep birlikte bakalım bana ne göndermişler. Şöyle ikincisini göstereyim sizlere. Havlularımın hepsi iki kenar iğne oyası yapılmıştır. Bakın bu şekilde bir büyük, bir küçük, ikiz havludur bunlar. Hepsi aynı şekilde, hepsinin iki kenarı iğne oyasıdır. Yani bu şekilde dört kenar iğne oyası yapılmış bir takım gönderiyorum sizlere. Bakın bu küçük havlusu, el yüz havlusu ya da banyo havlusu olarak kullanılıyor. Burada bir tanesinin sırasını değiştirmişim. Şunu aşağıya alayım, eşini bulayım. Onun eşini karıştırmışım. Bakayım burası doğru. Evet. Burada sarı bir havlum var. Hardal sarısı takımlarımla muhteşem olacağına eminim. Bakın aynı renk uyumu, şöyle dört kenar iğne oyası oluşunu sizlere göstereyim. Çeyizlik malzemelerde her şeyim var biliyorsunuz. Havlular, seccadeler, nevresimler, namaz örtüleri. Bazen müşterilerim soruyor sana nasıl güveneceğiz diye. İşte bana nasıl güveneceğinizin cevabı da burada. Hediyemi de biraz sonra açarım, sizlere de gösteririm. Önce şu ürünlerimi göstermeyi tamamlayayım. Bakın şöyle iki kenar oluşunu da sizlere göstereyim. Şöyle kenarlarını açarak katlayayım ki iki kenar olduğunu görebilin. Bu da pembesi. Gerçekten çok şık bir havlu. Burada kırmızı modelimiz var. Bordo. Çok hoş bir bordosu var.
Şöyle yine ikinci katını birazcık üste almak istiyorum ki rahat görün modelleri, işçiliği. Şunun kalitesine, güzelliğine bakın. Analı kızlı havlularda her renk, her çeşit ürünüm bulunmaktadır. Biliyorsunuz çeyizlik ürünlerde iğneden ipliğe size lazım olabilecek her şeyi ben zaten hazırlıyorum. Bohçadan bohça süsüne varana kadar istediğinizi sipariş edin. Hediyelik bohça mı lazım? Gelin, görümce, kaynana, damat hepsi için gördüğünüz gibi birçok renk ve model elimde var. Şöyle arada bir de ekrana bakıyorum, bazen donuyor. Öyle bir şey olursa düzelteyim diye. Bakın bu da yine damat havlularına çok güzel yakışacak. Çünkü aynı renkte seccade takımım var. Aynı renkte devam ürünlerim var. Daha çok erkek bohçalarına yakışacak bir renk. Cappuccino rengi havlu takımı. Uçlar tamamen el işi, iğne oyasıdır. Uçlarda bazen soruyorlar abla bu el işi mi diye. Benim ürünlerimde tamamı el işi. Hiçbir şeyi acaba bu da ne ki diye sormanıza, merak etmenize gerek yok. Tamamı el işçiliği olan ürünler ve tamamı iğne oyası. Şöyle hepsi bir büyük bir küçük havlu. Az sonra size Özdilek büyük boy havluları göstereyim. Ağır işleme ürünleri göstereyim. Her ürünümü, çeşidimi merak ettiğiniz bir şey olursa yazın lütfen. Az sonra dönüp oraya da bakarım. Şöyle katını da açayım. Siz de daha iyi görebilin. Bakın bu şekilde. Analı kızlı havlularda her renk, her çeşit var. Bakın aynısından burada iki taneymiş. Yine bunu da düzenleyip yan tarafa alıyorum. Alttan çok güzel bir bordo çıktı. Analı kızlı bakın kelebekli, 3 boyutlu kelebekliler, bunlar çok beğeniliyor. Sürekli kelebekli istiyorsunuz. Buyurun bir kelebekli daha. Şöyle havlumun kalitesini de görmüş olun. Ben düzeltirken gerçekten çok güzel havlular. Çeşit çeşit. Bu da analı kızlı havlulardan bordo kelebekli olan. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alarak sipariş verebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom var. Yine bu da 3 boyutlu çiçekli bakın. Çok hoş bir mavi. Şöyle sizlere göstereyim. Düzeltelim.
Yine aynı desende 3 boyutlunun bordo rengi, kırmızı seccademizle muhteşem uyum sağlayan şık bir ürün. İşte böyle bordo seccademiz, bordo mevlüt örtümüz, bordo patiğimiz, nevresimimiz, pikemiz, biliyorsunuz her şeyi var. Hepsi tam takım. İstediğinizi sipariş verin, hemen göndereyim. Dünyanın her yerine de kargom olduğunu biliyorsunuz. Köyü, kenti, yurt dışı hiç fark etmez. Her yere gönderiyorum. Katladığım yerde bozulmuş biraz katları şöyle düzeltiyorum. Aynı zamanda havlularımı da görün. Şöyle katlarını düzelteyim. Bakın. Analı kızlı havlularda bu yelpaze model. Çok güzel bir model. Sarı sarı papatyalı, şöyle katını düzelteyim. Beğendiğiniz ürünü ekran görüntüsü alarak sipariş verebilirsiniz. Her renk, her çeşit ürünüm var. Bu şekilde sizin istediğiniz ürünü kargoyla kapınıza gönderiyorum. Kapıda nakit ödeme yapabilirsiniz. Her türlü yardımcı oluyorum. Hesabı ödeme yapabilirsiniz. Western yapabilirsiniz. Çok güzel. Yayınımı beğenip bana destek olabilirsiniz. Şöyle son birkaç renkten sonra hem size YouTube'dan gelen hediyemi göstereyim, hem de Özdilek büyük boy havluları gösterebilirim. İstiyorsanız istediğiniz şeyleri bana lütfen yazın. Bana yazın. Bana abla nasıl güveneceğiz demenize gerek yok. Artık gördüğünüz gibi YouTube'dan tescilli bir sayfayım. İstediğiniz her neyse aynen istediğiniz gibi sizlere gönderip yardımcı oluyorum. Bohçalarınızı hazırlarız, hediyeliklerinizi hazırlarız. Ben her şeyi hazırlar size bohça halinde, paket halinde gönderirim. Sizin bir daha düşünmenize, yorulmanıza gerek yoktur. İşte böyle. Bakın. Bu da son olarak mor çiçekli bir takım. Beğendiğinizi sipariş edin. Ekran görüntüsü alarak sipariş edebilirsiniz. Şu bir tane kelebekli de karışmış. Bunu da böyle koyalım.
Biraz sonra size diğer havlularımı getireyim. Onları da göstereyim. Şimdi baktım. Evet. Havlularım analı kızlı takım olarak satılıyor. Modeline göre fiyatı değişiyor. 480 liradan başlayan fiyatlarla. Rusya'ya kargo var. Dünyanın her yerine kargo var. Tamam. İsteyen sipariş vermek isterseniz 0501 359 29 88'den sipariş verebilirsiniz. Telefon numaramı size göstereyim. Ondan sonra yazarım da 0501 359 29 88. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Daha rahat olur. WhatsApp'tan bana yazın. Lütfen siparişlerinizi WhatsApp üzerinden bana yazın. Size daha kolay dönüş yaparım. Daha çok model, video vesaire göndererek sizlere yardımcı olabilirim. Biraz sonra yeni bir canlı yayında diğer havlularımı ve nakışlı mevlüt örtülerimi göstereceğim. Az sonra hepinizi tekrar bekliyorum. Hoşça kalın.